Evet, şimdi günün son cicisi helt elbisemizin mavisinde, parlament mavisi. Yine aynı detaylar bunun için de geçerli. Bir de şöyle arkamızı dönelim. Bahsettiğim gibi ürünümüz likralı bir üründür. Çekemedim. <laughs> Benim üzerimdeki small bedendir arkadaşlar. 1.69 boyum var, kilom 59'dur. Dolayısıyla rahatlıkla kendi bedeninizi alabiliyorsunuz. Yırtmaç detayı da aynen bunda da bu şekilde. Bu saks mavisini her türlü ten rengine sahip bayanlarım rahatlıkla kullanabilirler. Çok fazla detay anlatmak istemiyorum. Zaten her elbiseyi çok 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 kez anlattım bütün renkleriyle size. Fiyatımız 409 TL. Small, medium, large bedenleriyle linkinizi bırakıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Yarın yine bir 15-16 tane daha ürünümüz olacak. Onlar da görüşmek üzere diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum.